З такою чи просто стаканчик? Бо це буде дорогше.
Ich habe also mehrere Hüte auf. Da sie leider nicht selber kommen konnte, die Gesellschaft.
Hayırlı olsun!
Раз, два, три, давай, поехали. Еще раз. Раз, два, три. Оп, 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 оп. Unsere Zukunft in unsere Hand.
Alğışlar!
Hıdrellez Bayramı kutlamamız artık geleneksel hale geldi. Bu şehirde üçüncü kez kutlama etkinliği düzenliyoruz. Her yıl kutlamamıza Fransa, Belçika, Polonya, Çek Cumhuriyeti ve diğer Avrupa ülkelerinden misafirler katılıyor. Herkesi burada ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Bizim için her şeye rağmen bu kutlamaları düzenlemek, özellikle çocuklarımıza halkımızın geleneklerini, ana dilini öğretmek ve vatana sevgi aşılamak için çok önemlidir. Vilnius'ten gelerek bu güzel Hıdrellez kutlamasına katıldım. Bu kutlama kalbimde güzel bir iz bıraktı. Yeni insanlarla tanışmak, bu kadar çok sayıda soydaşımızı bir arada görmek çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz. Çok iyi bir organizasyon oldu Hıdrellez için. İnşallah seneye görüşürüz. Çok sevindik. Hava da çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz her şey için.